Şimdi deneme turuna gidiyoruz. Bir Gaza Bey. Bakın süren arkadaş motorcu olacak. Bak bak bak. Hop hop. Hop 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 hop. <coughs> Bir saniye, yavaş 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 yavaş. Ben birinin yanına bindim mi korkarım ya. Böyle bir o tarafa doğru hafif git gel. Yavaş yavaş.
Basalım, bizi görsün.
Yo yo yo. Dur. Yavaş yavaş yavaş.
Bir Zaza'nın oğluyum. Bana yanlış yapanların başına bela olurum.
Yavaş.
Hem deliyim, hem doluyum.
Geri geri gel.
Oradan dönüp gideceğiz.
Bana kahpelik yapanların
Fena değil ya.
Benim canım sıkmayın, ben Zazayım.
Tamam.
Unutmayın, benim canım sıkmayın, ben Zazayım.
Geri vites kamerası da var bunun.
Kralınız gelsin ulan.
Teybi de varmış. Bluetooth'la şeye girmişiz. Çalıyor.
Ne abi?
Gelsin ulan.
Ha.
Ben Zazayım.
Yavaş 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 yavaş. Kapıyı açıla bir düşeyim yere. <laughs> Evet. Güzel güzel. Yakında motorcu olacak kendisi, arka kapıda. <laughs>
Ustamız Mehmet Usta.
Ben kimseye eğilmedim.
Yavaş.
Ben kimseye yenilmedim. Bana Zaza derler ulan, kralına eğilmedim.
Oy, oy, oy. Evet.
Ben kimseye eğilmedim. Ben kimseye yenilmedim.
Evet, geldik.
Bana Zaza derler ulan, kralına eğilmedim.
Yavaş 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 yavaş. Babacan. Yürü.
Canımı sıkmayın, ben Zazayım, unutmayın. Benim canımı Sıkmayın, ben Zazayım.
Geldik.